Etmeye çalışıyoruz. Şu ortamda ne kadar edebiliyorsak ediyoruz.
E peki burada beklerken siz kendiniz siz uzak kalabalık oluyor herhalde.
Ben uzakta durmaya çalışıyorum ama yakın mesafede duranlar var. Evet.
Duranlar var değil mi?
Teşekkür ederim.
Biz ediyoruz ama bazı insanlar etmiyor.
Evet kalabalık vardı beklerken.
Evet çok aşırı kalabalık var.
Peki neden dikkat edilmiyor sizce?
Biz kendimiz çocuklarımızı acele çıkarıyoruz ki mikroptan korunmak için. Çok sağ olun.
Uyarılar her geçen gün devam ediyor. Az önce okul müdürü de anons yaptı ve sosyal mesafe kuralına uyulmasını istedi. Ancak bazı veliler ne yazık ki söz dinlemiyor.